Bu videoda Vue üç projesi oluşturma işlemlerini gerçekleştireceğiz. Vue üç projesini Vue C L I ile oluşturmamız gerekiyor. Vue C L I'yi de bilgisayarımıza önceden indirip kurmamız gerekiyor. Evet, buradan Get Started dedikten sonra Vue C L I'nin installation kısmına geçiş yapıyorum. Tabi burada bizi uyarı veriyor. Node vers-, e, versiyonunun sekiz nokta dokuz ya da daha üzeri olması gerekiyor. Önerilen de on üzeri. Hemen node nokta J S nokta org sitesine girelim ve buradan Node versiyonunu güncelleyelim. Güncelledikten sonra şu an için on altı on altı sıfır sürümü önerilen sürüm. Güncelledikten sonra Vue C L I'yi bilgisayarımıza global olarak kurmamız gerekiyor. Evet, şimdi ben komut istemine geliyorum. Tabii önce sürümü kontrol etmek istiyorum. O yüzden Vue tire, bakın burada da zaten nasıl kontrol edeceğimizi gösteriyor. Tire tire version diyeceğiz. Baktığımızda benim şu an bilgisayarımda dört beş on bir sürümünün kurulu olduğunu görüyoruz. Eğer biz update etmek istiyorsak bu C L I sürümünü npm update tire g at vue slash C L I kodunu kullanmamız gerekiyor. Bilgisayara kurmak istediğimizde de npm install tire g at vue slash C L I dememiz gerekiyor. C L I'yi bilgisayarımıza kurduktan sonra projemizi geliştireceğimiz klasöre geliyorum ve burada proje dosyalarını oluşturmaya başlıyorum. Nasıl oluşturacağız? Vue anahtar sözcüğüyle oluşturacağız. Vue create diyerek oluşturmaya başlıyorum. Bir boşluktan sonra klasörümün adını vereceğim. Şöyle yapayım. A O S tire sosyal tire app diyorum ve Enter'a basıyorum. Enter'a basarken hangi özellikleri kullanacağımızı bize soruyor. Ya da hangi, e, sürümleri kullanacağımızı. Tabii ben burada default olarak değil, elle oluşturmak istiyorum. Burada router yapısını kullanacağız. Linter formatter'ı kullanacağız. Space ile seçip seçimi yok edebiliriz. Babel yapısını da kullanacağız. TypeScript'te yapmayacağız. üç nokta x'i seçiyorum.
History mode router için kullanmak isteyip istemediğimizi soruyor. Burada yes diyebiliriz. Package nokta json olmasını istiyorum. Preset kullanmayacağız. No diyorum ve projem oluşturulmaya başlıyor. Projem oluşturulduktan sonra Visual Studio Code ile proje dosyalarını açacağız ve gereksiz dosyaları sileceğiz. Evet, proje dosyalarımız şu an için oluşturuldu. Şimdi ben bu projenin içerisine giriş yapıyorum. C D A O S Social app diyelim. Ve Visual Studio'yu burada açalım. Code boşluk nokta diyerek Visual Studio'yu açıyorum. Gereksiz dosyalardan kurtulacağız. Öncelikle tabii Package nokta json'ı incelemek istiyorum. Package nokta json'a baktığımızda Vue sürümünü kullandığımızı üç nokta sıfır nokta sıfır, Vue Router sürümünü dört sıfır sıfır olarak kullandığımızı görüyoruz. Gereksiz dosyalarımızdan kastımız buradaki S R C klasörü içerisindeki klasörler, dosyalar ve kodlar. Main nokta J S'ye bakıyorum. Burada router kullanıyoruz. App nokta vue bizim temel dosyamız ve create app diyerek de Vue uygulamasını app I D'li div içerisinde dolduracağız. Index H T M L'e baktığımda burada benim bir tane divim var. I D'si app. Main nokta J S içerisinde de yazdığımız bütün kodları tek bir sayfa haline getirip bu divin içerisine atıyoruz. App nokta vue dosyasına bakalım. Şu an için tabi router view haricindeki kodları sileceğiz. Router view yönlendirme sonucu oluşan sayfaları göstereceğimiz alan. Buradaki style'a da ihtiyacımız yok. O yüzden style'ı da silelim. Gerekirse ekleriz. Views klasöründe About ve Home sayfalarımız bulunuyor. Home içerisinde de Hello World komponenti kullanılmış durumda. Komponent kısmında Hello World dosyasını direkt silebilirim. O zaman Home'da da kullandığım yerleri silmem gerekecek. Buradan importunu ve Hello World template'ini kaldırıyorum. Daha sonra router'ımız var. Router'da about dosyasını kullanmayacağız. O yüzden buradaki about dosyasını da siliyorum. Views içerisindeki router'dan da about'un path'ini silelim. Import olmadığı için import'u silmeyeceğiz. History modunda gördüğünüz gibi kullanıyoruz.
Evet, başka bir sileceğimiz dosya ya da kod parçası kalmadı. Terminali açıyorum. New terminal diyorum. Package nokta json'da benim çalıştırmak için gereken kodumun serve olduğunu gördüm. O zaman npm run serve diyorum ve test modunda uygulamamı ayağa kaldırıyorum. Tabi npm run serve boşluk olarak yazmamız lazım. Bakalım uygulamamız nasıl görünecek? App nokta vue içerisinde herhangi bir şey yok. Yönlendirmem home e, sayfası olduğu için burada router view içerisine home'un gelmesini bekleyeceğim. Home içerisinde de şöyle logomuz var. Logonun altında da şimdilik A O S Sosyal yazsın. Evet, localhost seksen seksen portunda çalışacak. Baktığımızda uygulamamızın hatasız bir şekilde çalıştığını görüyoruz. Konsola da bakalım. İncele dedim. Evet, şöyle sayfayı yeniliyorum. Konsol dediğimde herhangi bir hata görünmüyor. Uygulamamız oluşturulmuş durumda.